Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craft Rise oynuyoruz. Bed Wars oynayacağız. Bakalım bugün Bed Wars'ta başımıza neler gelecek. Öğrenip izleyip bakalım. Hemen sola atıyorum bir tane. Sola atıyoruz. Hadi bakalım başlıyor. Kardeş off yazmış. Niye off yazıyorum birader? Bu hayat mutluluk geçirilmek için var. Siktir et ya. Off mof yok. Evet arkadaşlar, siz nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah daha iyi olacağız. Bu benim 3. video. Hadi bakalım. İnşallah güzel video geçiririz. Mutlu mesutlu birinci videolar olsun. Full birinci olduğumuz video olsun. Hadi bakalım. Karşıdaki reise hemen bir 12 tane demir yapıp saldıracağım. Ben sarıyım. Mor yazmış. Efendim yaz bari lan. Oo, reis de hızlı çıktı. Hadi bakalım hangimiz alacak maçı. Hop hop. Amına koyayım sen de kız ne birader. Hayır. Amına koyayım ya. Oğlum ilk maçtan olmaz bu. Haydi şimdi seni öldürürüz. Amına koduğum. Böyle sikilirsin. Devam. Şimdi biz onu kırmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Aa, onu kıracağım ya. Kıracağım ben onu. Ben ne yapayım kanka, bu gelsin. Ben ne gidiyorum amına koyayım. <laughs> Öldürecek olan o beni. Aa, şunu 3'e şöyle da biriktirelim. Altınlarımızı alalım. Üf var ya. Reis. Şöyle. Gel bakalım, gel gel sen gel. Amına soktuğum gel. Gelmiyor mu? Okey. Gel hadi gel gel. Bekliyorum hadi gel. Gel. Gelmeyeceğim mi? Ben geleyim. Ananı sikeyim. Oho. Hocam niye öldürdü beni? Yapacak bir şey yok. Ne diyelim artık. Güzel öldük. Yeni oyuna geçiyoruz hadi bakalım. Hemen de buluyor bugün ha, hızlıyız. Cumartesi diye galiba. Güzel yani. Hafta içleri falan İngilizceye giriyorum hiç. Doğru düzgün bulmuyor diyorum. Ne oluyor? Niye bulmuyor? Okulda çünkü herkes amına koyayım. <laughs> Ne yapacağız? Ondan dolayı. Şu klavyeden sizi birazcık uzaklaştıralım da çok ses geliyor olabilir. Rahatsız etmesin biraz. İnşallah mikrofon aldığında düzelecek bu olay da. Mikrofon alsaya kadar sipariş ettim yolda mikrofon daha gelmiyor ya. Bayağı bugün beni sipariş ettim. 2-3 haftaya gelir diyor. Yurt dışından gelecekmiş.
Hadi bakalım gidelim hemen. Reis abi onun amına koyayım, sen nesin ya? Oğlum siz nesiniz lan böyle? Ha bunlar kanka. Ha bu makro kanka bunlar. Ben makro diye düşünüyorum. Baksana şuna. Olsun, ben seni yedim bile. Yedim ben seni, yedim ben seni, yedim ben seni, yedim ben seni, yedim ben seni. Yedi. O ne pink, bende pink de yok lan, adamda pink var, uçuyorum ben adamın yerine. Arkadaşlar bu video çok kötü oluyor. <laughs> Bu video çok kötü oluyor. Çok kötü geçiriyoruz bu videoyu. Olsun. Çok kötü geçiriyoruz ama. Kaç dakika oldu video ya? Bayağı girdiğimizde oğlum 3 dakika olmuş. 3 dakikada anasını satayım 3 defa öldük. 1 dakikada ölüp ölüp duruyoruz amına koyayım. Sikeceğim ya. Herkes mi pro birader? Biz mi pro değiliz lan? Allah. Kaç FPS? Kardeş 500 FPS. Şuradan şöyle hemen 12 tane aldık. Hoppala. Karşısı varmış. Hemen hızlı. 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 Geçeceğiz, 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 geçeceğiz. Oğlum ben... Aga olmuyor bugün ya. Bu ne böyle? Tamamdır. Oğlum son anda aldık lan benim. Benim kırmızı şeye niye gelmedi? Vay bro. Oo ben yanlış aldım ya. Ver şunu bakayım. Bir golden apple çak şöyle. Bir golden apple'ımızı çaktık. <clears throat> Hem bir şuradan kılıcımızı çakalım. Piç geldi mi öldürmek için. Hello motherfucker. Aga ben... Aga... Bu ne ya? Olsun devam. Ah. Allah arkadaşlar birazcık hastayım. Hala hastalığım geçmedi. İkinci videodan beri. İlk videodan beri. Yani ne yapalım. İnşallah geçecek. Oo, papağan diyorum. Penguen abi ne yapıyorsun? Zombi abi. Hemen. Hemen. Hemen gidiyoruz karşıya. Hiç vakit kaybetmek yok. Tamam. Bakmadım bile. Var mı yok mu diye. Karşı taraf gelmiyor bile. <laughs> Amına koyayım ben rahatlayabilirim. Aynen öyle.
Kendim blok koydum ya. Ya kanka. Ya. Kendime blok koydum. Ya da şöyle yapalım direkt. Ver bunu bana. Ne yapıyor, aşağıda mı? Biz gidip bir daha bunu kıralım diyorum. Öldürelim bunu. Reis hoş geldin. Ne yaptın Can? Ha, ben seni görmüyorum ya. Ne yapıyorsun? Okey bro. <laughs> Haydi. <laughs> Şöyle bir anlam atalım. Çete. Şunları ver. Şuradan şöyle, şöyle, şöyle. Hemen hop, hop, hop. Hazırız. Gidelim karşıya. Hop, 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 hop. Lux pufçuk. Bir anda bir tık karşıya. Var mı ya? Burada yokmuş zaten de. Olsun, biz gidip lootlarını falan alalım hemen. Şöyle. Oo, hemen şuradan. Bir de alev topumuzu alalım. Bunu da hop hop, yanlış oldu. Bu dörde. Karşıda bir piç var. Biz buna nereye gidiyor lan bu? Ben de gideyim buna bari. Bu alev topu atacaktım da geç geldi aklıma alev topu atmak. Hızlı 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 hızlı. Hiç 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 hiç. Vakit kaybetme hiç hiç tabii. Dümdüz. Tamam. Bu anda varı kıralım bir. Tamamdır. Biz yaşıyoruz hala da. Amına koyayım, kim kırdı? Sarı kırdı. <laughs> Piç ya. Benim gittiğimi net gördü.
<coughs> Of. Allah bakalım, hadi gidelim. Ortayı almış mıdır bu ya? Bence alacağını pek sanmıyorum ama almamış. Harbi almamış. Salak. O zaman ben toplayayım. Oh, hello motherfucker. Nice my friend o. Pufçuk pufçuk pufçuk. Pufçuk pufçuk pufçuk. Siz ne yapıyorsunuz birader? Sen ona gidiyorsun, ben buna gidiyorum. İyi tamam. Aa, o turuncu kıracak. Helal lan, git kır amına koyayım. Şunu alayım bari de kaçayım ben. 3 tane. Okey. Hemen yardırışa geçiyoruz buradan dümdüz. Oo, hepimiz kırız. Hadi bakalım. Sarı takım GG. Tabi eğlenirsin lan, adam diamond set çekmiş birader. Sakin yani. Ender enchant menchant da basmış. Ben de basacağım şimdi. Sikeceğim şimdi seni. Bekle bekle. Elmas set çekelim. Ananın amı. Çekemiyorum ki elmas set. <laughs> Of. Olmaz böyle hocam. Hoppa hoppa. Bir tane versem bile yeter. Gelmiyor o turuncu. İyi. Güzel. Hemen gidip enchant'ımı basacağım. Üstüne bir de diamond setimi çekeceğim. Gideceğim adamı arayacağım. O 7 tane alamıyormuşuz. Şuna ver, buna ver. Tamamdır. Gel bakayım bu risk çocuğu. Oğlum ben malım. <laughs> Vallahi billahi malım, ben atamadım da. Of. Ben şurada bir elma golden apple diyeyim. Sen ne yapıyorsun orada? Hadi bakalım. Kim alacak? Alan alır. Almayan ölür. Almayan ölür. Almayan ölür. Alamayan ölür. Ananı sikeyim, ben ölüyorum. Aga bu var ya makro orospu çocuğu. Makrosun sen ha. Makro makro. Geç geç makro bu.
Olsun, hadi bakalım. Bu da son oyunumuz olsun arkadaşlar. 12 dakika olmuş. Olmazsa bir tur daha atabiliriz kazanırsam maçı. Kazanamazsam da atmayız. Aa. Aleykümselam reis. Birisi hemen diamondlara koşuyor, birisi hemen adama koşuyor. Mesela ben adama koşarım, diamond'a koşmam. Neden? Çünkü solo oynuyoruz. Allah Allah. Geliyor mu lan? Amına koydum, gelmiyormuş. Gördün beni? Gördü. Orospu çocuğu. Neyse. Of. Şöyle hop hop. Hop hop. Hop pufçuk pufçuk. Nerede bu? Sorry for party. Çıkmış mı bu abi? Yo, bu turuncuymuş. Turuncu çıkmış oyundan. Hemen alalım şunu. Bunları fırlatalım. Yediremedi çıktı ya, biliyor musun? <laughs> Ben hemen buradan bir Diamond'da yardırış falan filan misali timsali atalım. Hop. Güzel zümrütlerimiz oldu. 6 8 9. İyi güzel. Oo, bir tane daha geldi. Şunları da toplayalım da. Kılıç mılıç da alırız. Dönüşte de elmasları alırız. Tamamdır, öyle gidiyoruz. Gelen melen yok. Sakiniz. Hoppa hop. Şöyle Allah, birisi geliyor sandım yandaki şeylerden ya. Korktu oğlum, korkuttun lan beni. <coughs> Şunları adam sandım temin. Ama orada bir tane var. 4 tane var, buna basalım. 3 tane zümrütü de atalım. Şuradan Golden Apple alalım ve kaçao yapalım hemen.
Hop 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 atlayalım. Bir tane. Hop. Oo, 7 tane. O zaman 7 tane gidip biz basarız. Oyunun sonuna kadar kasalım bari ya. Bu oyun böyle olsun. Kazanırız büyük ihtimalle maçı da. Kazanamasak da iyi anasını satayım. Ne kolsuz oluruz lan. Hoppa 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 hoppa. Sorry for part. Ananı sikeyim. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Ne sikti oğlum? <laughs> Kardeş. Korkunun ecele faydası yok. Ecele faydası. Kardeş korkunun. Of, nerede yapacağız? Bir Ender Pearl alırız ya. Ondan sonra ne alabiliyoruz başka? Oo, ne aldım lan? Sıçrama iksiri aldım. Ender Pearl'ü 4'e atalım. Hadi bakalım. Yep baby. Come on. Hadi bir el daha atıyoruz arkadaşlar maç. Devam. Böyle böyle girdi. Videomuz kaç dakika oldu onu da bakalım. Oo, 18 dakika net, bunun bir 23 dakikayı bulur ya ama video. <coughs> 23 dakikayı bulacağından dolayı biz devam edelim. Hoppa. Şuraya hemen. 12 saniye aldık. Zım puf çık. Hoppa. Hop, pardon arkadaşlar, bir garıkladım yanlışlıkla. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Oo reis selamünaleyküm. Ben sakin sakin ilerleyeyim bari. Hadi görüşürüz.
Aa, mouse tıklamadı. Beypazarı. Beypazarı. <laughs> Beypazarı. <laughs> Çok komiyiz ya. Devam. Hadi bakalım arkadaşlar. Aa, ben çok mouse oynattırdım ya. Olsun, devam. Hoppa hop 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 hop. Ben bunu öldürmeye devam edeceğim de ben bir kendime set dizsem ya. Mal mıyım oğlum ben? Bir tane de Golden Apple. Lux, devam. Yani bakalım orospu çocuğu. Ben damage'den öldüm ya. Hayır lan, ölmeyelim amına koyayım. Ben sana gelmeyeceğim mi? Şerefsiz, beni kapatıyorsun orayı da. Benim bloğum yok sanki. Sorry for party rocking. Hop puf çık. Puf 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 çık. Hop puf çık puf çık. Ya gel birader, kapışalım işte amına koyayım. Ama o beni sikiyor kanka, sen makro mu açtın amına koyayım? <laughs> Oğlum sen mi açtın lan? Piç, yavaş. Ey ya, ben birazcık mallaştım sanki. Okey. Harbi beni göt etti adam, ben çıkabilirim, maç yeter vallahi. <laughs> Ben çıkıyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.